Saat 7'yi de geçti. Hala aramadı bizim oğlan bak.
Telaşlanma Kemal'cim, daha erken. Arar. Aramaz olur mu hiç? Merak etme, arar birazdan.
Ya bir şey olmuş olmasın Nevin. Şu oğlanı bir arasana. Aha oğlum. Oğlum, alo.
Telefon değil Kemal'cim, kapı kapı.
Merhaba anneciğim. Babalar günü kutlu olsun babacığım.
Babanız en çok sizi görünce mutlu olur. O yüzden gidebiliyorsanız mutlaka ziyaretine gidin. Ama olur da gidemezsiniz. Babalar gününde akşam 7'den sabah 7'ye evi, cep telefonunu ve yurt dışını aramak bedava. Tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun.